Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni, yepyeni bir videoyla yeniden karşınızdayım. Bugünkü videomda sizler için herkesin sevilen oyuncularından olan Doğduğun Ev Kaderindir dizisinin başrol oyuncusu Zeynep gibi tanıdığımız Demet Özdemir'in yepyeni görüntülerini paylaşmak istedim arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer videolarımı beğendinizse kanalıma destek olarak abone olmayı, videolarımı beğenip bol bol yorum yapmayı unutmayalım. Şimdilik benden bu kadar olsun arkadaşlar. Sizleri daha fazla yormayayım. Yepyeni bir videoyla yeniden karşınızda olacağım. Hoşça kalın arkadaşlar. Sağlıklı kalın, mutlu kalın, takipte kalın, takipsiz kalmayın.